Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cümlenin ögeleri konusunu işleyeceğiz. Konuyu derste de işlemiştik aslında. Ee, bir yargıyı tam olarak ifade eden sözcük ya da söz öbeklerine cümle diyorum. Bir yargıyı ortaya koyan ve destekleyen söz öbeklerine ise cümle ögeleri diyorum. Bu ögeleri de temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere iki gruba ayırıyorum. Temel ögelerim benim yüklem ve öznem, yardımcı ögelerim ise benim nesnem, dolaylı tümlecim ya da zarf tümlecim. Nesneyi ikiye ayırıyorum. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere. Ee, bir cümleyi ögelerine ayırırken şu sözcüğe göre hareket ediyorum arkadaşlar. Yön sözcüğüne göre. Yani cümleyi ögelerine ayırırken her zaman önce yüklemi, sonra özneyi, daha sonra nesneyi buluyorum. Bundan sonraki sıralama ise fark etmiyor. Ben burada bir örnek bir cümle verdim. Emre kitabını okula koşarak bıraktı. Şimdi her zaman önce yüklemi bulacaktım. Bıraktı yüklem. Bırakan kim? Emre özne. Bırakan ne, kim sorularına cevap veren neymiş? Özneymiş. Yazdım soruların altına. Neyi bıraktı? Nesneyi bulmam gerekiyor ya. Kitabını. Neyi kimi sorusuna cevap verip iyi belirtme halekini aldığı için bu ne oluyor? Belirtili nesne oluyor. Bir de benim belirtisiz nesnem var. Yüklemi buldum. Yüklemden sonra özneyi buldum. Özneyi bulduktan sonra yükleme sorduğum ne sorusuna cevap veren ögem benim belirtisiz nesnem oluyor arkadaşlar. Daha sonra nereye bıraktı diye soruyorum. Okula. Gördüğünüz gibi burada da okula sözcüğü nereye sözcüğüne, nereye sorusuna cevap verip e yönelme halekini aldığı için benim dolaylı tümlecim ya da diğer adıyla yer yön tamlayıcım oluyor. Yer yön tamlayıcısının yani dolaylı tümlecin soruları ise neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden sözcükleri. Gördüğünüz gibi soruları da e, d, den. Yani yönelme, bulunma ve ayrılma hal eklerinden herhangi birini almış oluyor. Buraya da yazmışım. Nasıl bıraktı diye soruyorum. Koşarak. Koşaraktaki arak benim ne ekim? Fiilimsilerde işlemiştik. Zarf fiil ekim. Aynı zamanda yüklem fiil değil mi? Bırakmak fiil. Fiili nasıl sorusu bakımından niteliyorsa da zarf oluyordu. Aynı zamanda arak zarf fiil eki. O zaman bu ögede ne oluyor? Zarf tümleci oluyor. Zarf tümlecinin soruları da nasıl, ne zaman, ne kadar, nereye, niçin arkadaşlar. Burada dikkat etmem gereken önemli bir husus var. Hem dolaylı tümleçte hem zarf tümlecinde nereye sorusu var. Gördüğünüz gibi. Eğer nereye sorusunu alan sözcük hal eki almışsa bu dolaylı tümleç, hal eki almadan cevap vermişse yükleme zarf tümleci oluyor. Mesela Kitabı aşağıya bıraktı dediğimde. Bıraktı yüklem. Bırakan kim? O. Gizli özne. Neyi bıraktı? Kitabı belirtili nesne. Nereye bir bıraktı? Aşağıya. Aşağı sözcüğü E yönelme hal ekini aldı. Ses olayına uğrayıp A oldu. Bu yönelme hal ekini aldığı için ne oluyor? Dolaylı tümleç ya da yer yön tamlayıcısı oluyor. Ama şöyle dersem kitabı aşağı bıraktı. Bıraktı yüklem. Bırakan kim? O gizli özne. Neyi bıraktı? Kitabı. Nereye? Aşağı bıraktı. Aşağı sözcüğü herhangi bir hal eki almadığı için ise burada ne oluyor? Zarf tümleci oluyor arkadaşlar. Bunun hatırlatmasını tekrar yapacağız. Şimdi temel ögelerle başlıyorum. Bazı sorularda sorar bana. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece temel ögelerden oluşmuştur diye. Yani bana sadece cümlenin özne ve yüklemden oluşmuş şeklini soruyordur. Şimdi baktım. Yüklemle başlıyorum. Yüklem, cümlenin en temel ögesidir. Diğer ögeler yükleme sorulan sorular yoluyla bulunur. İsim soylu her türlü sözcük ek eylem alarak, fiiller ise doğrudan yüklem olabilir. Yüklem devrik cümlelerde başta ve ortada, kurallı cümlelerde ise sonda bulunur. Sözün şiirlerin mükemmelidir. Şiirlerin mükemmelidir yüklem değil mi? Şiirlerin mükemmeli, şiirlerin tamlayan eki, mükemmelideki i tamlanan ekim. Burada ne olmuş? İsim tamlaması hem tamlayan hem tamlanan ek aldığı için belirtili isim tamlaması e, yüklem görevinde kullanılmış. Ahmet çalışkan bir öğrenciydi. Çalışkan bir öğrenciydi yüklem. Öğrenci isim nasıl öğrenci? Çalışkan öğrenci, bir öğrenci. İsim olan sözcük hem çalışkan niteleme sıfatını hem de bir belgisiz yani belirtme sıfatını almış. O zaman bu örnekte de sıfat tamlaması yüklem görevinde kullanılmıştır derim ben. Sen artık gözden düştün. Gözden düştün. Yüklem. Gözden düşmek bir deyimdir değil mi? Deyim yüklem görevinde kullanılmış. Dün gece polise teslim oldu. Teslim oldu yüklem. Teslim olmak, etmek, olmak, eylemek, buyurmak e, fiilleriyle birlikte bir isim kullanılıyordu. Bu ne oluyordu? Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil oluyordu. Burada da yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil yüklem görevinde kullanılmış. Kızın saçları uzun uzundu. Uzun uzundu. İkileme değil mi bu? Gördüğünüz gibi ikileme yüklem olmuş. Deyimleri, tamlamaları, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiilleri, ikilemelere yani söz öbeklerine asla ve asla ögelerini ayırırken bölmüyorum arkadaşlar. Buna dikkat etmem gerekiyor. Yoksa hataya düşerim. Özne.
Cümlende, cümlede yüklemin bildirdiği işi, hareketi yapan ya da durum, oluş içinde bulunan ögedir. Tamlamalar, adlar, adıllar, adlaşmış sıfatlar, eylemsiler özne göreviyle kullanılır. Yükleme sorulan ne, kim sorularına cevap verir. Gerçek, sözde ve örtülü özne olmak üzere üç gruba ayrılır. Gerçek özne, cümlede belirtilen işi yapan ya da yargıya konu olan öznedir. Cümlede açık özne ya da gizli özne biçiminde de olabilir. Gizli özne, yüklemdeki kişi ekeyin, kişi ekinden anlaşılan ve cümlede yer almayan öznedir. Gizli özne öge sıralamasına ve sayısına dahil edilmiyor. Sorularda gelir, gelir ya, öge sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Gizli özneyi asla ve asla dahil etmiyorum ya da kaç ögeden oluşmuştur? Sayı olarak saymıyorum kesinlikle. O gece sabaha kadar babamı bekledik. Önce her zaman yüklemi buluyorum. Bekledik yüklem. Bekleyen kim? Biz gizli özne değil mi? Şuradaki K birinci çoğul şahıs ekinden ben biz gizli öznesini anlıyorum. Ahmet Mithat Efendi edebiyatımızın halk romancısıdır. Edebiyatımızın halk romancısıdır yüklem. Bu bir tamlamadır. Bölmüyorum. Edebiyatımızın halk romancısı olan ne, kim diye sorduğumda Ahmet Mithat Efendi öznesini aldım. Burada açık şekilde belirtmiş öznem oldu. Gördüğünüz gibi gizli özne gizli ya da açık bir şekilde, pardon gerçek özne gizli ya da açık bir şekilde cümlenin içerisinde bulunabiliyor. Geldim sözde özne. Edilgen çatılı fiillerle kurulan cümlelerdeki özneye diyoruz sözde özne. Sözde özne nesnenin özne gibi görünmesidir. Özne, söz, sözde özne işi yapan değil, yapılan işten etkilenen ögedir. Sözde öznenin olduğu cümlelerde yüklemde hangi ekler oluyordu? L, ıl, il, n, ın, in eklerinden biri oluyordu. Kitap büyük bir özenle süslenmişti. Süslenmişti yüklem. Süslenen ne? Kitap. Sözde özne oluyor. Çünkü sözde olmasının nedeni şurada bir ne ekim var. Aynı zamanda başkası tarafından yapılma anlamı var değil mi burada? Kitap kendi kendini süsleyebilir mi arkadaşlar? Hayır, süsleyemez. Bu yüzden buradaki kitap sözde özne oluyor. Türkçenin kuralları pek bilinmez. Bilinmez yüklem, bilinmeyen ne? Türkçenin kuralları. Kurallar kendi kendini bilemez mi? Hayır, başkaları tarafından bilinmez, değil mi? İşte bu da yine başkası tarafından yapılma anlamı olup şurada bir ne edilgenlik eki olduğundan ne oluyor? Sözde özne oluyor. Geldim örtülü özneye. Edilgen çatılı cümlelerde gerçek öznenin tarafından, yüzünden, nedeniyle, sözcükleriyle ya da C, C ekleriyle belirtildiği bölüm örtülü öznedir. Örtülü öznenin olduğu cümlelerde sözde özne de bulunuyor arkadaşlar.
Bakalım örneklerimize. Okullar valilik tarafından tatil edildi. Tatil edildi yüklem, tatil edilen ne? Okullar. Sözde özne. Çünkü okullar kendi kendini tatil edemez. Başkası tarafından yapılma anlamı var. İl, edilgenlik eki var burada. Ancak bu cümlede bana tatil etme işini yapan verilmiş değil mi? Valilik tarafından diyor. Yani örtülü bir şekilde cümlede işi yapan verilmiş. Ama yükleme sorduğum soruya sözde özne cevap veriyor. İşte ben burada, buradaki özneye ne diyorum? Örtülü özne diyorum arkadaşlar. Karar sınıfça verildi. Burada gördüğünüz gibi tarafından sözüyle belirtildi örtülü özne. Bu örneğe baktım. Karar sınıfça verildi. Verildi yüklem, verilen ne? Karar. Sözde özne değil mi? Kendi kendini veremez. Çünkü karar il edilgenlik eki de var burada. Ama bana cümlede kararın kim tarafından verildiği de verilmiş değil mi? Sınıfça diyor. C, C ekiyle verilir demiştik. Sınıf vermiş bu kararı. Ama yükleme sorduğum soruya sözde özne cevap veriyor. İşte bu sınıfçaya ben örtülü özne diyorum. Geldim yardımcı ögelere. Yardımcı ögelerde ilk ögem nesne. Nesne ile başlıyorum. İki gruba ayırıyorum arkadaşlar nesneyi. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere. Belirtili nesne demek ismin belirtme durumu i ekiyle çekimleniyor. Belirtili nesneyi bulmak için yükleme neyi, kimi sorularını soruyorum. Bakalım örneklere. İhtiyar adam gençlik yıllarını özlüyordu. Özlüyordu yüklem. Özleyen kim? İhtiyar adam özne. Neyi özlüyordu? Gençlik yıllarını. Gördüğünüz gibi iyi belirtme halekini aldı. Neyi kimi sorusuna cevap verdi. Gençlik yıllarını da bir tamlama olduğu için bölmüyorum. Belirtili nesnem oldu. Kültür sanat etkinlikleri hayatımızı renklendirdi. Renklendirdi yüklem. Renklendiren ne? Kültür sanat etkinlikleri özlem. Neyi renklendirdi? Hayatımızı. Gördüğünüz gibi yine iyi belirtme halekini alıp neyi sorusuna cevap verdiği için belirtili nesnem oldu. Belirtisiz nesnem ise yalın durumdaki nesnedir. Yani alt durum eklerinden birini almaz. Özneyi bulduktan sonra ikisi de ne sorusuna cevap veriyordu ya hani. Yükleme sorulan ne sorusunun cevabıdır belirtisiz nesne. Bana seni seviyorum dedi. Dedi yüklem diyen kim? O gizli özne. O ne dedi diye soruyorum. Seni seviyorum dedi. İşte bu belirtisiz nesnedir. Bazı sorularda sorulur. Mesela der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtilen nesne cümle niteliğindedir der. İşte o zaman bunun gibi örnek arayacağım bu örnekte olduğu gibi. Ya da bunu özne için, dolaylı tümleç için de sorabilir arkadaşlar. Onunla önemli bir rapor hazırladık. Hazırladık yüklem, hazırlayan kim? Biz. Şuradaki K'den biz e, birinci çoğul şahısını anlıyorum. Yani gizli özne. Biz ne hazırladık? Önemli bir rapor benim belirtisiz nesnem oluyor.
Dolaylı tümleç ya da diğer adıyla yer yön tamlayıcısı. Yüklemin bildirdiği işin, oluşun, yargının yöneldiği, bulunduğu, ayrıldığı yeri, yönü bildiren ögelere diyorum. Yani adların e, d, den eklerini almasıdır. Yani adın yönelme, bulunma ve ayrılma hal eklerinden birini almasıdır arkadaşlar. Ü, e, yükleme sorulan neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden, kime, kimle, kime, kimde, kimden sorularına cevap veriyor. Bakalım örneklerimize. Yeşil pencerenden bir gül at bana. At yüklem. Atacak olan kim? Sen gizli özne. Sen ne at diye sordum. Yeşil pencerenden e, ne at? Bir gül. Belirtisiz nesne. Nereden at? Yeşil pencerenden dolaylı tümleç. Gördüğünüz gibi den ayrılma halekini alıp nereden sorusuna cevap verdi. Bütün ümitlerim sende kaldı. Kaldı yüklem. Kalan ne? Bütün ümitlerim özne. Nerede kaldı diye soruyorum. Sende. Gördüğünüz gibi bulunma halekini alıp nerede sorusuna cevap verdi. Yer yön tamlayıcısı oldu. Güneş girmeyen eve doktor girer. Girer yüklem. Giren ne? Doktor özne. Nereye girer? Güneş girmeyen eve. Bu bir sıfat tamlaması olduğu için bölmüyorum. E yönelme halekini alıp nereye sorusuna cevap verdiği için dolaylı tümleç ya da diğer adıyla ne oldu? Yer yön tamlayıcısı oldu. Burada bir notumuz var. Bakalım buna. E, D'den hal eklerini alan her sözcük dolaylı tümleç olmaz. Neden, zaman, durum anlamı katan bu ekler cümlede zarf tümleci olarak görev yapar arkadaşlar. Susuzluktan dudakları çatlamış. Çatlamış yüklem, çatlayan ne? Dudakları özne. Niçin çatlamış? Susuzluktan, değil mi? Susuz kaldığı için. Niçin sorusuna cevap verdiği için ben buna tan ayrılma halekini alsa da zarf tümleci diyorum. Yani e, dolaylı tümleç diyemem, zarf tümleci diyorum. Akşamdan size gidelim. Gidelim yüklem. Gidecek olan kim? Biz gizli özne. Ne zaman gidelim? Akşamdan. Dan ayrılma halekini alsa da ne zaman sorusuna cevap verdiği için yine bu da zarf tümleci oluyor. Mesela yazar bin sekiz yüz altmış yılında doğdu. Doğdu yüklem. Doğan kim? Yazar. Özne. Ne zaman doğdu? bin dokuz yüz altmış yılında. Buna da ben e, daha bulunma halekini alsa da dolaylı tümleç diyemiyorum. Çünkü ne zaman sorusuna cevap verdi. Ne oluyor? Zarf tümleci oluyor. Gelelim zarf tümlecine. Yüklemi, durum, zaman, yer yön, miktar gibi yönlerden tamamlayan sözcük ya da söz öbeklerine ben zarf tümleci diyor, diyorum. Yükleme sorulan nasıl, ne zaman, ne kadar, nereye, neden, niçin sorularının cevabıdır. Yemek hazır olunca geleceğim. Geleceğim yüklem. Gelecek olan kim? Ben, gizli özne. Ne zaman geleceğim? Yemek hazır olunca. Buradaki ınca ince benim ne ekim? Zarf fiil ekim. Zarf fiil ekini alan sözcük cümlede zarf sözcük türü olarak zarf görevinde, cümlenin ögesi olarak ise zarf tümleci görevinde kullanılır. Aynı zamanda zaten ne zaman sorusuna cevap verdim.
Otobüsü kaçırdığı için eve geç kaldı. Kaldı, geç kaldı yüklem. Geç kalan kim? O gizli özne. O niçin geç kaldı? Otobüsü kaçırdığı için. Niçin sorusuna cevap verdiği için ne oldu? Benim zarf tümlecim oldu. Bu işi beraberce çözeceğiz. Çözeceğiz yüklem. Çözecek olan kim? Biz gizli özne. Nasıl çözeceğiz? Beraberce benim zarf tümlecim. Çünkü nasıl sorusuna cevap verdim. Ödev için iki saat uğraştılar. Uğraştılar yüklem. Uğraşan kim? Onlar gizli özne. Onlar niçin uğraştılar? Ödev için. Yine burada da benim ödev için de benim niçin sorusuna cevap verdiği için zarf tümlecim oluyor. Ve ne kadar uğraştılar diye soruyorum. iki saat yine benim zarf tümlecim oluyor. Gördüğünüz gibi iki tane zarf tümlecim oldu son örnekte. Şimdi bir de notumuz var burada. Bakalım notumuza. Yer yön bildiren sözcükler ek almadan, ek almadan nereye sorusuna yanıt verirse zarf tümleci, E D'den eklerini alırsa dolaylı tümleç olurlar arkadaşlar. Az önce aslında bunu size açıklamıştım. Adam aşağı indi. İndi yüklem, inen kim? Adam, özne. Adam nereye indi diye soruyorum. Aşağı. Aşağı sözcüğü herhangi bir ek almamış ve nereye sorusuna cevap veriyor. O zaman bu zarf tümlecim oldu. Ama şöyle dersem adam aşağıya indi. İndi yüklem, inen kim? Adam, özne. Adam nereye indi? Aşağıya. Gördüğünüz gibi E yönelme hal ekini alıp nereye sorusuna cevap verirse dolaylı tümleç ya da diğer adıyla yer yön tamlayıcısı oluyor arkadaşlar. Edat ya da ilgeç tümleci. Ee, bunu Ö S Y M ayrı olarak vermeye de biliyor arkadaşlar. Kesin bir ayrım yok. Eğer şıklarda edat tümleci yazıyorsa edat tümleci, yazmıyorsa zarf tümleci olarak kabul ediyorum, unutmayın. Yüklemi araç, amaç, birliktelik açısından tamamlayan ögedir. Yükleme sorulan ne ile, kim ile, ne için, kim için sorularına yanıt veriyor. Dershaneye arabayla gitti. Gitti yüklem, giden kim? O gizli özne. Ne ile gitti diye soruyorum. Arabayla. Bu benim edat tümlecim oluyor. Ne ile sorusuna cevap verdiği için. Ama dediğim gibi unutmuyoruz. Şıklarda edat tümleci yoksa zarf tümleci olarak kabul ediyorum. Seninle bir yuvamız olsun isterdim. İsterdim yüklem. İsteyen kim? Ben gizli özne. Ne isterdim? Bir yuvamız olsun. E, belirtisiz nesne. Ne ile isterdim? Seninle. Yine ne ile sorusuna cevap verdi. Ne oldu bu? Edat tümleci oldu. Raporlara göre sen de suçlusun. Suçlusun yüklem. Suçlu olan kim? Sen özne. Neye göre suçlusun? Raporlara göre benim edat tümlecim oldu.
Dediğim gibi edat tümleci yazıyorsa şıklarda edat tümleci, edat tümleci yazmıyorsa zarf tümleci olarak kabul ediyorum arkadaşlar. Bir de bizim cümlede vurgu başlığımız var. Bakalım vurgu ne demekmiş? Bir cümlede konuşma veya okuma sırasında kelime veya kelime grubunun daha baskılı ve kuvvetli söylenmesine ne diyormuşum? Vurgu diyormuşum. Fiil cümlelerinde vurgu. Yüklemi fiil olan cümlelerde vurgu, yüklemden hemen önce yer alan sözcük ya da sözcük grubunun üzerindedir. Her zaman yüklemi buluyorum. Yüklemin türüne karar veriyorum. Ona göre vurgusunu inceliyorum. Yarım saat durakta bekledik. Durakta yarım saat bekledik. İki tane bekledik yüklemi var değil mi? Bekledik, bekledik yüklem. Bekledik yüklem. Bekleyen kim? Biz, gizli özne. Nerede bekledik? Durakta. Dolaylı tümleç. Ne zaman bekledik? Ne, pardon, ne kadar bekledik? Yarım saat benim zarf tümlecim oldu. İlk cümlede e, beklemek fiil yani yüklem. Beklemek fiilinden önce dolaylı tümleç yer aldığı için bu cümlede vurgulanan ögem dolaylı tümleç. İkinci cümlede ise yarım saat yer aldığı için yüklemden önce vurgulanan ögem ise zarf tümlecim oluyor. Yani yüklemi fiil olan cümlelerde vurgu yüklemden bir önceki sözcükte oluyor. Gelelim isim cümlelerinde vurguya. İsim cümlelerinde vurgu, yüklemi isim soylu olan cümlelerde vurgu yüklemin kendi üzerinde. Bu gece hava çok soğuktu. Soğuk isim değil mi? Soğukmak diyemiyorum. O zaman yüklem isim olduğu için direkt vurgu yüklemin kendi üzerinde. Sınava girmeyen tek öğrenciydi. Sınava girmeyen tek öğrenciydi. Komple yüklem. Çünkü bu bir sıfat tamlaması. Zaten şurada da bir sıfat fiil ekim var. O zaman komple yüklem olduysa bu bir komple nedir? Vurgudur arkadaşlar. Sıfat tamlaması olduğu için bölmedim. Soru cümlelerinde vurguda soru anlamı sağlayan sözcükte yer alıyor. Dün akşam neden geldin? Geldin yüklem, gelen kim? Sen gizli özne. Ne zaman geldin? Dün akşam. Zarf tümleci neden? Neden hangi ögenin sorusuydu? Cümlenin hangi ögenin sorusuysa cümlede de o görevde kullanılmış öge olarak kabul ediyorum. Zarf tümlecinin değil mi? O zaman burada vurgu, yani soru anlamı sağlayan sözcük zarf tümleci görevindeyse vurgum zarf tümlecinde oluyor. Bunu sana kim aldı? Aldı yüklem. Alan kim? Değil mi? Kim neyin sorusuydu? Öznenin. O zaman bunu ben özne diye, özne diye görevlenmiş olarak kabul ettim.
Neyi aldı? Bunu. Belirtili nesne. Neye, kimi aldı? Sana dolaylı tümleç. Gördüğünüz gibi burada soru anlamı sağlayan sözcük özne olduğu için vurgu öznede olmuş oldu. Koşul şart cümlelerinde vurgu ise şart bildiren cümlelerde vurgu şart kipinde oluyor arkadaşlar. Benim şart kipimde neydi? S, Sa'ydı. Daha hızlı gidersek yetişebiliriz. Yetişebiliriz yüklem. Yetişebilecek olan kim? Biz, gizli özne. Nasıl gidersek yetişebiliriz? Daha hızlı. Burada şart kipini alan sözcük zarf tümleci görevinde kullanıldığından bu cümlede zarf tümleci vurgulanmış oldu. Başarılı olmak istiyorsan beni iyi dinle. Dinle yüklem. Dinleyecek olan kim? Sen, gizli özne. Neyi dinle? Beni, belirtili nesne. Nasıl dinle? İyi. Zarf tümleci. Niçin dinle? Başarılı olmak istiyorsan. Koşul şart ekini alan sözcük zarf tümleci görevinde olduğu için burada da yine zarf tümleci vurgulanmış oldu arkadaşlar. Cümlenin ögelerini bitirdik. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.